Arkadaşlar part iki falan değil. Yani bir şey demek istiyorum. Bir daha. Biraz bazı şeyim durmuyor ama teyzemlerle birlikte bir yerlere gittik, ormanlara falan. Orada kaldık. Akşam geldik buraya. Yani onu söylemeyi unuttum. Bakın. Onlar yengelerim falan filan geldiler. Onlar işte onlar geldiler. Hep beraber çay kahve falan karnımızı doyurduk. Geçtik buraya. Arkadaşlar vallahi kendinize iyi bakın. Bak şaka maka değil. Şaka maka değil. Sabah çok kötü sallandı evimiz bizim. Var ya her şey darmadağın topladık. Buralar darmadağındı mı bilmiyorum. Ama anneannemin evi biraz sapasağlam. Hem de burası giriş kat. O yüzden bir şey olmaz. Bizim ikinci kat, eğer alt tara- en alt tarafa saymazsak ikinci kat. Ama aslında üçüncü katta oturuyoruz. Eski evimizde beşinci katta oturuyoruz. En son katta. Yani arkadaşlar bunun şakası makası yok. Biz Eslem diye bir kuzenim var, Eslem Minel diye. Onunla hep şakalaşıyorduk ama artık şakası yokmuş. O yüzden artık şaka maka yapmıyoruz. Arkadaşlar siz de böyle şaka yapmayın ama. Okey. Küçükler için söylüyorum. altı, yedi, sekiz, ay altı, yedi ya da beş yaşlarındaki dostlarıma söylüyorum. Sakın böyle bir şaka yapmayın. Bunun şakası olmaz. Gerçeği olur. Hadi tüm dostlarıma bay bay. Yakalanmayın kimseye. Depremlere bile yakalanmayın. Mesela bu gece bile olabilir yani. Hiçbir şey tahmini değil. Öptüm. Gerçekten kendinize iyi bakın. Bay bay. Sesim kısıldı diyemiyorum. Bay. Biraz iyi görünüyorum ama hala kötüyüm. Kendinize bulunmayı yapın. Bak biz deprem çantası bile hazırlamadan gelmiştik. Hiç hazırlamamıştık. Köydekiler ne olmuştu acaba? Samsun'da olan yorumlara. Bunun olayları katıyor. Hadi bye.